Esra oğlu'da izleyeyim. Aa, telefonum çalıyor. Hemen masaya gidip alayım telefonumu. Alo? Ha, İremciğim ne oldu? Çocukları bana mı bırakacaksın? Tabii ki de müsaitim, gelebilirler. Hatta ben onları alayım. Tamam. Tamam, görüşürüz. Öpüyorum canım. Ay ben o çocuklara nasıl bakacağım? Çok yaramaz diyordu. Üf, neyse, hemen hazırlanıp gideyim bari. Ah, ne oluyor? Tam da çocukların yanına gidecektim. Ay Kerem hoş geldin, hoş geldin de bu ne? Silah mı verdi annen sana? Silah.
Oyuncak, oyuncak.
Silah çabuk bana ver.
Bu silah oyuncak bak. Oyuncak silah.
Ha, oyuncak mı? Tamam çocuğum. Annen nereye gitti? Bana söylemedi nereye gittiğini. Çabuk o silahı ver bakayım.
Pazara.
Ver.
Al. Oyuncak bak.
Bir daha eline alma onu. Tamam mı?
Bunu mu? Al bıraktım.
Şuraya koyayım. Çocuk almış.
Annem bana para verdi bana bak diye. Oo.
Ha, ver bakayım kaç TL? Ver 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 ver.
Anne alavi. Anne alavi. Anne alavi.
Parayı ver çabuk, parayı ver, parayı ver.
Ne?
Parayı ver. Annem bana getirdi o parayı.
Al. Al.
Çocuğu nasıl kandırıyorum ya.
Veriliyordu? Al. Al. Anne alavi.
Ha tamam, ben şunu koyup geliyorum.
Zil mi çaldı? Zil çaldı. Maya geldi.
Aa, senin Maya arkadaşın mı? Ya çocuğum bisikleti evde dolaştırma.
Bilmiyorum. Hadi alavi. Hadi alavi. Hadi alavi.
Ay, Maya gelmiş. Şimdi açamayacağım kapıyı, bununla uğraşamıyorum. Çocuğum bak mı yaptın? Ne yapıyorsun havada? Aa, gitti. Çocuğum o bisikleti hemen çıkar evden. Heh. Gel sana çizgi film açayım.
Anne ben yürüyemiyorum.
Ya anne değil oğlum ya, of. Seninle işim çok zor. Ben sana yemek yapayım mı? O arabayı kapat hemen. Hadi hadi. Odaya koy hemen, ben sana yemek koyayım. Ha tamam.
Tamam anne.
Ay. Milkshake kalma oradan, sana yemek yapacağım.
Hoppa. İpek ben yürüyemiyorum ha.
Sana yemek yapacağım. Çık çık çık. Oğlum beni niye sırtına almak için uğraşıyorsun?
Var ya. Niye sağ
Kerem yemeğin hazır. Kerem.
Ben gelmeyeceğim. Bak para.
Ha ben geldim. Otur şuraya bakayım. Otur.
Hı.
Ye şunu bakayım. Ye şunu.
Ne?
Ye şunu. Ye. Yukarı çık bakayım, seni kucağıma alayım.
Şu an çıkamıyorum çünkü reklam çıktı.
Nereye kaçtı bu çocuk ya? Gene mi aşağı kata indi acaba? Oğlum benimle saklambaç oynama. Allah Allah. Teyzenle saklambaç oynama bakayım. Şurada mı?
Şu an ben yanlışlıkla oyundan çıktım.
What? Arkadaşlar arayı kesiyoruz. Arayı kesiyoruz. Kerem oyundan çıkıyor. Bu çocuk nerede kaldı ya? Allah Allah. Bahçede bisiklet süreceğim dedi ama gelmedi hala.
Belki o evini gördüm. Evini gördüm. Vallahi gördüm.
Çocuğa bir sürü yemek koyayım. Aç çocuk dedi. Kadın. Şuradan azıcık da sosisli koyayım. Hı?
Oo, sosisli.
Ay ne zaman gelir bu çocuk da ya? Allah Allah, kaybolmamıştır inşallah. Sabah kahvaltısı da yapmamış. Tombul çocuk işte ya. Hı. Şunu da koyayım. Şuraya da koyayım. Şuraya da koyayım. Şuraya da koyayım. Şuraya da koyayım. Oh, masa doldu. Herhalde doyar bununla çocuk ya. Ben bile bundan fazlasıyla doymuyorum. Şimdi çocuğu bekleyeyim. Onsuz yesem ayıp olur. Lan çocuk beni korkuttu ya. Oğlum nereye gidiyorsun?
Biraz dışarıda geziyorum. Evin nerede? Ha? Oo. Ben Maya'nın evine çıktım.
Şuradan hemen skuterımı alayım da çocuğun yanına gideyim.
Tamam geldim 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 ne?
Gel çocuğum, gel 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 gel. Yemek hazır. Sana bir sürü yemek yaptım.
İyi. Ay. Anne. Anne.
Hanımefendi. Allah Allah. Lan bu kız evime nasıl girdi? Oha, evime herkes giriyor.
Anne. Anne.
Kerem bunu sen mi açtın?
Ama
Bu kapıyı?
ne?
Kapıyı sen mi açtın?
Hayır. Hayır.
Of. Allah Allah. Ya bak şu silahı elinden almıştım. Gene almış. Nasıl uzandı oraya ya? Allah Allah. Kerem ben sana onu alma demedim mi? Ver bakayım onu. Ver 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 ver.
Bak sen prizi vurmaya çalış.
Ver onu dedim.
Evin elektriğini keseceğim. Evin elektrik.
Ver onu, ver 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 ver. Annene şikayet edelim bak.
Abi al.
Anne sana 20 liranı vermez.
Gelmişim.
Gel hadi aşağıda sana oyun alanına götüreyim. Onu bırak ama. Oğlum yanma, bana ver onu.
Öl. Bıyı, bıyı. Anne bak sana bir şey göstereceğim.
Oğlum.
Bak bak bak.
Oğlum bak banlayacağım seni.
Şurayı vur. Bak. Bak şu kapıyı vuracağım. Bom bom.
Oğlum bırak onu. Hadi gel. Hadi gel seni oyun salonuna götüreyim. Oyun salonuna götüreyim. Gel gel. Gel. Dışarıda değil, aşağıda.
Oyun alanı yap. Oyun alanı izliyorum.
Orada değil, bu aşağıda aşağıda. Aa dur, listede çocuğu gezdir diyordu. Gel seni gezdireceğiz.
Oğlum gece ne gezdirmesi?
Gel dondurma alacağım sana, gel.
Dondurma! Dondurma, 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 dondurma.
Geç. Geç, ben çıkıyorum hadi.
Dondurma. Oturmuşum.
Ya bu çocuğa Allah akıl fikir versin.
Ne yapıyor bu farkında değilim. <laughs> Nani
Dur, arabasız gitmeyeceğiz.
dondurma.
Arabamız var. Oğlum arabaya bin. Ya o at seni düşürür yani. O kadar şey değil. Gel bin arabaya. Bin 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 bin. Bin hadi.
Ben saklandım.
Oğlum bak ben gidiyorum. Dondurma yiyemezsin.
Ya bekle, oyundan çıktım. Aa.
Oğlum ben gidiyorum, evde kalsın. Oha lan, evime birisi geldi.
Ne? İpini sonra polise git.
Lan adam öldü.
Ne?
Elinde silahla.
Dondurmacıya kadar yarışalım mı?
Tamam oğlum, sen evden gelirsin. Annene söyleyeceğim seni bak.
Tamam.
Nasıl gelecekse artık. Burası park yeri değil. Herkes buraya park ediyor ama burası park yeri değil. Ben gerçek bir park yeri bulayım da.
Daha park edecekti.
Aa geldim mi? Musti, Musti.
Dondurmacı neredeydi?
Musti. Musti. Musti, Musti.
Benim adım Musti değil.
Ne, Mustafa mı?
Yok, benim adım Hırsız.
Hey Allah'ım ya.
Dondurmacı, dondurmacı, dondurmacı.
Neredesin?
Ben gerçek dondurmacıya geldim.
Uf, dondurmacıya gidiyorum, dondurmacı da yok. Meydana geliyorum, meydanda yok.
Ya buradayım, burada, görmüyor musun?
Parka gidiyorum, parkta yok. Allah'ım geliyorum geliyorum, dur.
İpek ben hırsız olacağım.
Ya.
Ben İpek değilim, teyzeyim.
O yeni şapka.
Al bunu da.
Oha, yeni şapkalar mı geldi?
Otur. Ya bu şehirde niye bu kadar şey oluyor ya?
Bak ultra mega servis.
Gel oğlum. Gel. Anneni kızdırmayacağız. Gel.
Ben sakızlı sevmem. Ben vişne severim. Lan.
Vişneli yok, vanilya var. Vereyim mi?
Yok, ben İtalyan karameli istiyorum şimdi.
Tamam al.
Oo, biliyormuş İtalyan karamelini de.
Biz her gün İtalyan karameli ararız kardeşim. Neyse gel hadi. Gel.
Benim gibi. Dur dur dur. Daha hırsızlığımı bitirmedim.
Akşam oldu hadi.
Dur.
Akşam oldu. Akşam oldu, seni annene götüreceğim.
Ben kulaklık nasıl çıkıyordu?
Ya gel seni eve götüreceğim. Akşam oldu. Sepet çıkarayım da götüreyim bunu.
Dur dur, kulaklık nasıl çıkıyor? Ben bebek değilim, ben bebek değilim.
Bin.
Heh.
Eve gidiyoruz hadi.
Üstümü de seçeyim avatar. Lan avatar dönüş.
Ya çocuk hırsız olmaya çalışıyor. Evde olursun.
Aa, araba. Araba çarptı.
Ya oğlum gitme. Seni annene bırakacağım.
Aa, burası hazır bir yatak da var. Oo. Burada avatarımı bitirmemiştim.
Bunu
Bu ne cüret?
kim yaptı? Kim yaptıysa onu banlayacağım.
Siyah bir çanta var. Siyah bir çanta.
Ya oğlum ne biçim giyiniyorsun sen ya? Hadi. Sen çok yaramazlık yaptın artık.
Lan banlama. Lütfen banlama.
Anneye gidiyoruz.
Banlama.
Bu değil. Bununla götüreyim.
Elimizden gidelim biz gidelim. Banlama lütfen, banlama banlama. Siyah bir çanta buldum. Dur dur dur. Çanta. Ama o güzel çantası olmadı. Hadi çıkalım.
Bekle. Hemen kapıyı açıyorum. Hadi gel bakayım. Tekrar alayım seni. Sonra buraya koyayım. Sonra gene şeyimi kapatayım.
Oh. Işıkları mı kapattın?
Hayır, ışık açık kalsın.
Bak.
Hemen yakın bir yere gidip geleceğiz. Seni annene bırakacağız. Bir şey yok.
Annem Maya mı?
Maya senin arkadaşın bu çocuk kafayı yemiş.
Ben giderim be. Bak ne güzel motorum var.
Ya motorlu süremezsin, ehliyetin yok. Ay ya gitti çocuk, gitti.
Drift atacağım bak. Drift.
Ya çocuk gitti ya.
Ben geldim.
Ben ne diyeceğim bu kadına?
Ne diyeceğim? Aa.
Ya bir de yanlış eve gidiyor ya. Gel çabuk. Gel. Allah'ım ya.
Bir dakika ya, önümden çekilir misin bir? Avatarımı değiştireceğim.
Hayır gel çocuğum. Ya bu çocuk çantasında ne biçim eşyalar taşıyor? Üstünü değiştiriyor resmen.
Aa, dur bir çanta bulacağım.
Sen görürsün.
Güzel bir çanta. Bu güzel mi? Bakalım. Oo, kötüymüş biraz.
Annene gidiyoruz, tamam mı?
Hayır. Sen gidiyorsun, ben gelmiyorum.
Çok yordun kendini bu akşam.
Çanta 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 pampa.
Geldik. Ah, annen de yukarıda uyuyordur. Çok çalıştı. Hadi görüşürüz. Hadi bir daha gelmesin annen, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Buldum çantayı. Buldum ben çantayı. Ama mankenimi.
Kerem eve gel, video bitişi yapacağız.
İpek bu arada video çekiyor muydun?
Maya da küstüm diyor. Kerem orta kata gelsene.
İpek başka bir oyuna girelim.
Dur video bitişi yapalım.
Küstüm değil. Niye? Hangi oyuna girelim?
Dur video bitişi yapacağız, dur.
İpek sen oyundan Roblox'tan bile çıkmışsın.
Yo, sen bana join yapsana.
Bir de join yapamam ki.
Niye?
Hiçbir oyunda değilsin. Hiçbir oyunda değilsin ki.
Yo.
Onu çok yorduk bu akşam. Oturmadı da ağrısı var, ilaç verdim.
Hangi?
Evet, iyice dinlensin. İyi geceler tatlım.
İpek?
Kerem hadi video bitişi yapalım.
İpek?
Sen Brookhaven'a gir. Ben de sana join yapayım.
İpek ben mi? Ben oyuna girdim.
Brookhaven'a mı?
Evet ama senden join yaparak değil.
Tamam. Ben sana join yapacağım zaten. Ama sen oyunda değilsin. Roblox'ta bile değilsin.
Hayır ben şu an Brookhaven'a giriyorum.
Aa evet girdin.
Dur daha Brookhaven.
Gel.
Evet, bana da şimdi o yazı geliyor.
Arkamda, hemen arkamda belirdi.
Oha!
İpek, ben yürümeseydim içimde olacaktım. Evet, hırsızım, hırsız. Dur, çanta, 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 çanta.
Kerem şimdi video bitişi yapacağız.
Çanta, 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 çanta.
Büyüsene, video bitişi yapacağız. Büyü, video bitişi yapacağız.
Robux.
Bu dansı yap.
Dur dur, ben de Robux. Oo, süper.
Dans 8 yap. Dans 8. Aa, video açıkmış. <laughs> Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.
Bir dakika bekle İpek.
Kerem'e çok zor baktım.
Dur dur dur.
Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Kerem bir tabela çıkardı ama. Disco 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 disco. Kerem oraya ne yazıyorsun? O zaman hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu kadar saçmalığa yeter yani. Abone olun yazdı. Evet arkadaşlar, 6000 videosu. Ay beğeni. Ay ben nereye gittim ya? Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.